Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi Dümenci Kerem yine bir video atmış. Cinlerin sahiplendiği villa. Aslında öyle değil. Tam tersi. Tadilatçı cinler. Yani villanın tadilatını almış bu cinler. Villayı tamir ediyorlar arkadaşlar. Çünkü <laughs> baktığınız zaman abi içeriden ne cam sesi, ne bilmem ne sesi, ne şu sesi, ne bu sesi. Hiçbir şey bitmiyor. Hiçbir şey bitmiyor. Düşünün, bir eve giriyorsunuz, bu kadar sıkıntı yaşıyorsunuz, bu kadar olay yaşıyorsunuz. Alt kata iniyorsunuz, üst katta bir yerdeki camı alıyorlar, atıyorlar yere. Üst kata çıkıyorsunuz, alt kattaki eleman yerlere bir şeyler atıyor. Oradan oraya atıyor, buradan buraya atıyor, şuradan şuraya atıyor. Habire bir ses. Yani cinler habire ses yapıyor. Ama gelip de mesela bunların bir tane alnının ortasına çarpmıyor. Neden? Çünkü bunlarla işi yok. Çalışıyorlar. Tabii ya, bu villanın tadilatını almışlar. Bitirmeleri lazım. <clears throat> Şimdi şöyle bir de bir şey var. Ya şu ne demektir ya? Cin mezarlığının üstüne yapılmış villa. Abi bunları kim bunları nereden söylüyor? Bu bilgiye nereden ulaşıyor da söylüyor? Nereden dayanarak gerçeklik olduğunu sunarak bunlara diyor ki gelin bir araştırın. Şimdi arkadaşlar <clears throat> cinler eğer böyle bir şey olsa, bir rahatsızlık olsa bunu zaten oradan çıktığı zaman rahat rahat öyle hareket edip rahat rahat video koymasına müsaade etmezler. Hani bu kadar rahatsızlık veriyorsa. Ama bunlarda şu var. Maksat ses. Yani maksat ses yapmak. Milletin dikkatini çekmek. İşte cam at, kapıya vur, oraya vur, buraya vur, taş at. Dikkat edin, o videoda full anasını satayım camlar kırılıyor yani. Yerde kırılmış camları alın, atın, alın, atın. E ne oldu? Cin yaptı. Cin bu kadar rahatsızlık veriyorsa sıkıntı büyük demektir. Onun için milleti kekliyorlar. Ve bir de şu dümen var. İşte biz buraya bir daha geleceğiz arkadaşlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ya kardeşim, her gördüğünüz harabe yerde bir olay yaşanmış diye bir şey yok. Her gördüğünüz bir harabede yok cin laneti, yok işte bilmem ne olmuş, yok aduket çekmiş, yok üçlü combo çekmiş, yok cinler musallat olmuş, köylüyü harap etmiş. Yani sizin gözünüzde her gördüğünüz harabe ya da bir inşaat cinli mi oluyor yani?
Her hafta ya bir düşünün. Her hafta bir cinli video. Her hafta. Ya her hafta kardeşim nasıl oluyor da mesela böyle bir yer bulabiliyorsun? Her hafta gidiyorsun. Beş günde bir çekim yapıyorsun. Beş günde bir millete işte yok şu ses geldi, bu ses geldi ya şey yapıyorsun. Zaten kameramanın yapmacık olduğuna her halükarda anlarsınız. İşte <clears throat> Allah Allah Kerem, bu ses nereden geldi? Yukarıdan mı geldi? Bu mu geldi? Ya kardeşim böyle bir olay yaşadığın zaman sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Sen bu kadar basit mi zannediyorsun? Ha cin gelecek. Ulan bu varlıklar istese, Allah korusun sana bir musallat olsa senin orada feriştahını kaydırır. Yani seni orada var ya, seni orada mahveder, yakar yakar. Neye uğradığını şaşırırsın. Ama kameramanın yapmacıklığı bile belli zaten. Kerem buradan ses geldi, Kerem buradan ses geldi. E ses geliyor, sözde yukarı çıkıyor. Koskoca ev kardeşim. Yapıyor sesi, saklanıyor adam. Aşağı iniyor, aşağıdaki yapıyor sesi, saklanıyor. E tutmuş bir de düşünün yani. Kasa var, kasayı açmaya çalışıyor. Ya bunlara inanmayın ya. Vallahi inanmayın ya. Bunlar kardeşim, bunlar para, pul, şöhret için yapılan işler. Tam bir rezalet yani. Videoyu durdurdum. Şimdi bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu dümenci Kerem hep böyle sağda solda laf yapıyormuş. Senin memleketine kadar buldum. Şöyle yaptım, böyle yaptım diye. Oğlum biz memleketimizden korkan adam değiliz. Benim memleketimi zaten herkes biliyor. Ben sapına kadar Sivaslıyım. Sapına kadar yani benim memleketimi bilmeyen yok. Özellikle Tarık zaten çok iyi biliyor. Ben sapına kadar Sivaslıyım. Bak burada da yazıyor, bak gör. Kerem. Öyle sağa sola gidip de yok vay efendim senin memleketini buldum, senin bilmem neyini buldum diye insanları hava atma. Arkadaşlar zaten benim ilk kanalımın logosu Sivasspor logosuydu. Ben Sivaslıyım. Şimdi bunlar hep bağlantılı oldukları için birbirleriyle şunu yapıyorlar. Çıkmış bir yerde duyduğum kadarıyla laf ediyormuş işte memleketine kadar buldum diye. Hatta bana gönderdiği mesajlarda da aynı. Oğlum benim memleketimi bilmeyen yok ki. Ben Sivaslıyım. Ama sen nerelisin? Ama nereli olduğunun da bir önemi yok. Karakterin önemli. Karakter denilen bir şey de yok zaten. Ben sapına kadar Sivaslıyım kardeş.
Arkadaşlar bakın, size şunu söyleyeyim. Bunlar hep tehdit ediyor beni. Bu Instagram'dan yazmaya başladı. Zaten sizlere küfürlerini falan her şeyini gösterdim. Ses kaydına kadar kayıtlarını aldım. Hepsi zaten elimde mevcut. Yazıyorlar, çiziyorlar. Yok seni şöyle yapacağız, yok böyle yapacağız. Yok seni buldum, yok numaranı da bulacağım. Yok şunu da yapacağım, yok bunu da yapacağım. Yap oğlum, ben korkmuyorum ki kimseden. Ben sana dedim, gel dedim. Sana yazdım. Ama anca boş tırıvırı. Bir de o kadar gülüyorum ki yani insanları bir işte nasıl buldum işte memleketini falan filan yapıyorlar. Ulan oğlum, benim memleketim zaten benim ilk kanalımdan bilen biliyor. Sonra özellikle o Prasanoyak Star'a çok iyi biliyor. Benim nereli olduğumu, ismimi. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tür varlıklar hiçbir zaman insanoğluna hani bu tür bir rahatsızlık vermez. Veriyor ise sıkıntı büyük demektir zaten. Veriyor ise. Ama sen git bir yere, oraya girdin, tak yukarıdan ses geldi, tak oradan ses geldi, tak buradan ses geldi. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa dahi sen bu kadar video çekmişsin kanalında, hayatta kalkıp da gönül rahatlığıyla zaten yine gidip de çekemezsin. Şimdi şunu anlayın artık kardeşim bak. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ben her zaman söylüyorum, insanlar yanlış anlıyor. Bir video çekiyorsan ve gerçekten bir olay yaşıyorsan sen onun psikolojisini bir kere atlatamazsın. Yani atlatman bir kere zaten mümkün değil. Bu işler öyle kolay değil arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. O kadar kötü bir şeydir ki yani bunun psikolojisini atlatmak, bunun etkisini atlatmak. Ya bir daha tövbe dersin ya. Çünkü bu varlıklar insanoğlu değil ya. Hani bu varlıklar bir insan değil. Bu varlıkların öyle insan gibi şeyleri yok. Sen böyle merdiven çıkartın, onlar tam tersi. İstedikleri gibi hareket ederler. Ama bunlar mesela ne yapıyor? Yok iblesiydi, ciblesiydi, biblesiydi, falanıydı, ifritiydi diye insanları keklemeye devam ediyorlar. İnanmayın kardeşim, bu varlıklar böyle işte sizin kameranıza yansısın diye sesmiş. Sizin kameranıza bilmem ne olsun diye işte siz para kazanın diye çatır çutur aşağı in yukarıdan, yukarı çık aşağıdan ses yapmaz. Yapmaz. Bu işler bu kadar basit değil. Ama tadilatçı cinler yani rahat bırakın yani. Orada iş yapıyorlar bak, villa almışlar, ekmek parası peşindeler. Orada ne güzel çalışacaklar, gelmişler rahatsız ediyorlar. Bakın arkadaşlar burada en az en az dört beş kişi bunlar.
Abi ben şunu insanlara anlatamam. Cam, taş, balta, pimapen, o bu falan havalarda böyle uçuyor abi. Görüyorsunuz yani. Kamerayı bir çeviriyor, hop bir şey düşüyor. Kamerayı bir çeviriyor, balta saplanıyor. Bir şey oluyor, o oluyor, bu oluyor. Lan bu cinler ne kadar çok seviyorlar ya. Böyle şeyleri, atraksiyonları. Aha gelmişler, çekime gelmişler. Dur yapalım da insanlar görsün. İnanmayın. Bunlara kesinlikle inanmayın kardeşim. Allah kimsenin başına vermesin. Bu varlıkların musallatı, bu varlıkların gerçekten azabı gerçekten çok kötüdür. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Fazla da uğraşmamak lazım. Ama bunlar para pul uğruna maalesef bu tür varlıkları yaptıkları yalanlara alet ediyorlar. Farkındaysa ya dikkat edin, zaten hepiniz biliyorsunuz. Abi yüz tane kanal var ya. Hepsinde bir paranormal olay var. Bu ne bir rezilliktir yani. Artık buna devletin de bir el atması lazım. Yani devletimizin gerçekten bir el atması lazım. Sizler de arkadaşlar şikayet edin. Gerçekten edin. Yani bu dümencileri bırakmayın. Edin. Devamlı edin ya. Aklınıza gelen her yere edin. Gerçekten aklınıza gelen her yere edin yani. Bunlara fırsat, bunlara prim vermeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar durmak yok. Dediğim gibi Keremcim bak, öyle millete boş edebiyat yapma. Ben senin memleketini öğrendim diye. Ben Sivaslıyım, Sivaslı. Bak iyi oku burayı, iyi. Anladın mı? İyi oku burayı. Öyle millete boş edebiyat yapma. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.